Tarih bir anda yön değiştirseydi ve tahta bambaşka biri, mesela Mustafa geçseydi ne olurdu? Hayal edelim. Sarayda ilk gün muhtemelen şöyle başlardı. Önce güzel bir kahve yapın, sonra devleti yönetiriz. Divan toplantıları kesin geç başlardı. Çünkü Mustafa her seferinde, arkadaşlar bugün çok uykum var, derdi. Savaş kararları ise tamamen rastgele alınırdı. Haritaya bakıyorum. Bakıyorum. Ya boş verin, bugün savaşmayalım. Paşalar şaşkın, vezirler panik içinde ama halk mutlu. Çünkü Mustafa yeni bir vergi koymadan önce mutlaka sorardı. Emin miyiz? Gerçekten buna gerek var mı şimdi? Ve tabii ki her önemli kararda o efsane cümlesi gelirdi. Bir durun hele. Önce bir düşünelim. Belki de Osmanlı'da en sakin dönem, en az koşturmaca ve en bol Mustafa mantığı yaşanırdı. Peki sizce tahta Mustafa geçseydi başka neler olurdu? Yorumlara yazın, beraber gülelim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.